Kadınları şuursuzca erkeklere yaklaştırmamak da şeytanın asıl oyunu değil mi hocam diyor. Tabii. Çünkü kadın sevgisini yok ediyorlar gençlerin ruhundan. Kadını asla yanaşmamaları gereken, tehlikeli gördükleri, erkeksi olması gereken varlıklar olarak kadınları değerlendirerek garip bir yapı veriyor, meydana getiriyor. Önce kadını itici hale getirmenin peşindeler. Yani bütün gücüne erkeksi, itici, sert, işte kaşı gözü birbirine karışmış, bakımsız, makyajsız, erkek gibi bir varlık. Sonra da kadına yaklaşmanın son derece tehlikeli olduğuna dair yoğun eğitim. Kadınları da erkeklere karşı nefreti öğretiyorlar. İşte onlar çok tehlikelidir, şöyledir, böyledir, pistir, zalim. Ama kadın doğru yönleri de var tabii de. İyi erkek de var ama değil mi? Güzel, ahlaklı, dürüst, sevecen, Allah'tan korkan, mazlum. Sayarız da sayarız. Aman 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 dikkat et. Tek öğrettikleri zengin birini bul.
Evet hocam.
Zengin birini bul evladım. Yani konu bu. Ana umde bu yani. Dinin ana konusuymuş gibi. Müthiş bir erkek nefreti ve filmler de bunu anlatıyor mesela. Erkekler tuzakçı, işte her an ahlaksızlığa yatkın. İşte akşam mesela film seyrettim. Orada da öyle. Yani sürekli kadınlara tuzak. Kadınları da erkeklere tuzak kuran, erkeklerin başını belaya sokan tehlikeli varlıklar olarak gece gündüz anlatıyorlar. Erkekleri kadınları, kadınları erkeklere böyle nefret ettirecek bir politika var.
İnşallah.
O yüzden karşılaştıklarında birbirlerine müthiş bir öfke, müthiş bir teyakkuz ve bayağı tehlikeli bir varlıkla karşılaşmış gibi bir halle sunuyorlar. Halbuki erkekler de güvenilir olması lazım, kadınlar da güvenilir olması lazım. Her iki tarafta nurlu, temiz, değil mi? Sevecen ve cazibeli olması lazım. Fıtrat budur.
İnşallah.
Beğeniyorsa, hoşlanıyorsa da nikahlanır helaliyle. O kadar. Allah zaten nikahlansınlar. Ona göre yaratmış. Cinselliğin detaylarını da yaratmış Allah.
İnşallah.
Hadiste de hadis olduğu söylenen sözde de şöyle geçiyor. Kadınlar kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Onları düzeltmeye uğraşmayın. Onlardan eğrilikleriyle yararlanın.
İşte mesela bu çok aşağılayıcı bir ifade. Peygamber böyle aşağılayıcı bir ifadede bulunması mümkün değil peygamberimiz.
Evet hocam.
Kur'an'la çelişiyor. Çok acımasız ve vicdansız bir üslupla kadınlara karşı bir nefret politikası meydana getirmişler. Bunu da binlerce delile dayandırmışlar. İnsanlarda da kadınlara karşı müthiş bir nefret gelişiyor o zaman. Halbuki kadın dünyanın en büyük nimetidir. Yani dünyanın en güzel süsüdür kadın.
İnşallah hocam.
Yani kadının üstüne süs yok, güzellik yoktur. Şehirler de kadınlar için kurulur. Kadınlar olduğu için. Bütün sosyal sistemin de kökeninde yine kadınlar vardır. Kadının olduğu yerde hep huzur olur, güzellik olur.
Bu nimeti bilmedikleri için Allah hep felaket vermiş tarih boyunca. Halen de o belanın içine girmek istiyorlar. Ama artık bu kiri, bu korkunçluğu dünyaya yaymaları mümkün değil.